Sağlık Bakanlığı iki bin on altı yılından beri şehir hastanesine yapılan dövize endeksli garanti ödemeleri ticari sır oldukları gerekçesiyle saklamaya çalışıyor. Biz de şehir hastanesine yapılan ödemeleri bilançolardan iğneyle kuyu kazarak hesaplamaya çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığı her ay açıkladığı bilançodaki hizmet alım giderlerinin neredeyse tamamı şehir hastanesine yapılan ödemeleri gösteriyor. Şehir hastaneleri hayata geçmeye başlamadan önce iki bin on beş yılında bakanlığa hizmet alım giderleri harcadığı tutar toplam harcamaların sadece yüzde ikisi. Bu rakam şehir hastaneleri kurulmasıyla birlikte hızla artışa geçiyor. iki bin yirmi üç yılında ilk yedi ayında yüzde yirmi altı aşıyor. Yani bugün bakanlığın harcadığı her dört liradan bir lirası doğrudan şehir hastanelerine aktarılıyor. Bu yılın başında Temmuz ayının sonuna kadar şehir hastanelerine hizmet alım gideri olarak ödenen miktar kırk yedi milyar lirayı aştı. Bu akıl almaz büyük bir rakam. iki bin yirmi iki yılının tamamında şehir hastanesine toplam kırk dört milyar lira ödeme yapılmıştı. Bu yıl ilk yedi ayda ödenen rakam geçen yılın tamamını geride bıraktı. Geçen yılın ilk yedi ayına göre ödenen miktar yüzde yüz üç arttı. Ödenen miktarın büyüklüğünü göstermek için şöyle söyleyebiliriz. Sağlık Bakanlığı harcamaları hariç bırakıldığında diğer işlemler için harcanan her beş liranın dört lirası şehir hastanelerine aktarılıyor. Bu inanılmaz bir rant transferi demek. Sağlık Bakanlığı asli görevini bırakmış, bütçenin çok ciddi miktarını ranta aktarıyor. iki bin on altı yılından bugüne on üç şehir hastanesine ödenen toplam rakam yüz elli beş milyar iki yüz dokuz milyon liradır. Bu rakama bakıldığında Sağlık Bakanlığı neden bu ödemeleri saklamak için kırk takla attığını anlıyoruz.